Hepiniz beni ne kadar şanssız olduğumla tanıyorsunuz fakat son 2 haftadır hayatım ekstra derecede sallantıda gidiyor. Ne bela, ne kadar saçmalık varsa bu 2 hafta içerisinde 10 kat yaşadım. Gelin anlatayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda grip olduğumu ve ne kadar berbat bir şey olduğunu anlatmıştım. İşte tam bu gripin sonlarına yaklaşmıştım ve artık sadece bitmesini bekliyordum ki bitme kısmı da kötü tabii. Hani öyle ağzımın tadı yok falan. Zaten keyfim de yerimde değil. Burnum da hala tıkalı, şu anda da olduğu gibi derken o gün de arkadaşım beni eve davet etti. Dedi ki ya bugün beraber çalışalım, işte video falan yapalım. İşimize gücümüze bayağıdır bir vakit ayıramıyoruz. En azından birbirimizi görüp motive oluruz. Güzelce de çalışırız. Tamam mı? Tamam. Böyle etkinlikleri zaten ayda bir kere falan yapıyorduk. Neyse ben yola çıktım. Arkadaşıma gidiyordum ki biliyorsunuz kış havaları hafiften böyle başladı. Sabahtan bir yağmur yağmış. Her yer çamur. Her yer kaygan. Zaten bu şekilde gitmek ayrı bir çile. Eve yaklaştığımda dedim gitmeden marketten bir şeyler alayım. Girdim, alışverişimi yaptım. Kasada aldığım abur cuburları poşete koyuyorum. Bir taraftan da ödeme yapacağım. Sürekli telefonum çalıyor ama. Ya ben de bir şeyle uğraşırken böyle telefon çalınca var ya deli oluyorum. Çalıyor, çalıyor, çalıyor. Elimde böyle poşetler, ödemeyi yaptım. Çıkmadan önce de açayım telefonu derken elimden düştü. Ekranı yere bakacak şekilde düştü. Daha önce telefonumu çok düşürdüğüm ve zarar gelmediğini bildiğim için telaş yapmadan yerden telefonumu kaldırdım. Ya dedim ne arıyorsun ki? Yani geliyorum işte, geliyorum dedim ya. Israrla nerede kaldın diye arıyor bir de. Tabii benim bayağı bir sinirim bozuldu. Telefon da zaten külüstür bir şeydi. Ama bir şekilde beni idare ettiği için değiştirmeyi düşünmüyordum. Ama şimdi ekranı kırıldı. Yani o kırık ekranla da ne kadar uzun süre kullanabilirim bilmiyorum. Neyse zaten telefon fiyatlarını da biliyorsunuz. Derken işte arkadaşımın apartmanına doğru gittim. Çok yukarı katta oturmasına rağmen neyse ki evinde asansör var. Aa dedim asansöre bineyim bari. O kadar kat çıkmayayım şimdi. Benimle beraber yaşlı bir amca da bindi. Ben de en üst kata çıkacağım. O da ortalarda falan bir yerde inecek. Karnım da nasıl aç ama. Bunu da bilerek beni bir gerginlik tuttu. Ya dedim inşallah rezil olmam. Derken karnım birden bir guruldadı. Ama öyle bir guruldadı ki sanki gaz çıkarmışım gibi bir ses çıktı. Daha geleceğim kata da var. Adam duydu, arkasını döndü bir baktı, sonra duymamazlıktan geldi, bir şey demedi falan. Ama belli yani içinden kahkahalar atıyor. Rezil olduk orada da. Ya sık sık geldiğim bir yerde değil orası. Komşunun birine durduk yere rezil oldum. Neyse dedim ya sonra düşünüp utanırım. Neyse indim asansörden, kapıyı çalıyorum çalıyorum, açan yok. Ya dedim kesin uykuya daldı bu çocuk. Telefonum da kırık zaten. Bir şekilde çıkardım, böyle ekranı görmeye çalışıyorum. Bildirim kısmına girdim, yarım yamalak bir yazı var ama ya okuyabiliyor gibiyim de okuyamıyorum derken bu arkadaşım olacak varlık meğerse ben marketteyken Buluşmayı erteleyelim, ben evde değilim demek için aramış. Ben de nerede kaldın nerede kaldın diyecek diye arıyor zannediyordum. Meğer ertelemek istemiş. Hem boş yere alışveriş yaptım, hem telefonum kırıldı, üstüne adamın birine rezil oldum. Yani bunların hepsinin sonucunda arkadaşımla buluşamadan eve dönüyorum. Yani bu 2 haftanın sadece bir gününde yaşadığım en normal şeyler bunlar. Daha başıma neler neler geldi. Neyse, onu da başka videolarda anlatırım. Öyle işte. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.